Merhabalar. Ee, bu o, gün e, evrimin ne olmadığını, evrimin ne olduğunda olduğu gibi çok kısa ve öz olarak ifade etmeye çalışacağım. Ee, bunun için hazırladığım bir sunum var. Şimdi bu sunumu sunmak istiyorum. Paylaşıyorum bunu. Evet, sunumumuz bu. Daha önce evrimin ne olduğunu çok kısa ve öz bir şekilde ifade ettik. Şimdi de evrimin ne olmadığını, bu evrimin ne olmadığı bir yönüyle oldukça e, kolay ama bir yönüyle de oldukça zor bir olay. E, evrimin ne olduğu, ne olmadığı, ne olduğundan e, daha fazla karıştırılan bir konudur diyebiliriz. Evrimi bir daha hatırlayalım. Evrimin iki tane bileşeninin olması gerektiğini söylemiştik. Bunlar da ilk canlı ve türleşmeydi. İlk canlı olacak ki bu türleşebilsin. Bu iki bileşeni olmak zorundaydı hatırlarsak. Ve evrimi tanımlarken evrimin bir değişme, dönüşme, başkalaşma ve farklılaşmayı ifade ettiğini de söylemiştik. O zaman şöyle bir şey sormamız lazım. Canlılarda görülen her türlü değişim, dönüşüm, başkalaşma ve farklılaşma evrim midir? Onun için bir örnek verelim. Mesela ontojeni döllenmiş bir yumurtadan belli bir zaman içerisinde işte olgunlaşmış bir bireyin meydana gelmesini ifade ediyor. Burada döllenmiş yumurta var, başından geçen safhalar var, sonra bir birey var. Burada hem değişme var, hem dönüşme var, hem başkalaşma var, hem farklılaşma var bir yönüyle. Bu evrim midir? Bu evrim değildir. Evrimciler de buna evrim demez. Fakat bazı insanların bunu evrim olarak zannettiğini görebilirsiniz etrafınızda. Fakat bu evrim değildir. Evrimle daha çok karıştırılan bir olay metamorfozdur. Burada da yine döllenmiş bir yumurtadan bir tırtıl oluşuyor. O tırtılın pupayı meydana getirmesi söz konusu. Pupadan sonra da kelebeğin oluşması olayı. Burada da bir değişme, dönüşme, başkalaşma ve farklılaşma zaten görülüyor. Bunu da daha çok insan evrim olarak zannediyor. Fakat bu da evrim değildir. Ne evrimciler ne de evrim karşıtları buna evrim demiyorlar ama çevremizde yine dediğim gibi bazı insanların bunu evrim olarak algıladıklarını görmeniz mümkündür.
Evrimin tanımını yapmıştık. Bakın burada tanımı bir daha ele aldık. Neden aldık? Çünkü evrimin iki ayağı olduğunu söylemiş. Fakat burada yapılan e, tarifteki bir kelimenin sorunlu olduğunu birlikte e, bakıp değerlendirelim. Şimdi yeryüzünde yaşayan canlıların en ilk başlangıçtaki durumlarından günümüzdeki çeşitliliğin ortaya çıkmasına kadar geçirdikleri değişikliklerin tümü. Bu tümü ibaresi biraz sorunlu bir ibare. Neden sorunlu bir ibare? Çünkü şundan dolayı, mesela bir atın kendi içerisindeki değişmeler, bu da tümün içerisinde. İnsanın kendi türü içerisindeki değişmeler, bu da tümü içerisinde. Bu da evrim midir? Bu, işte bu gerçekten anlaşılması göreceğimiz üzere son derece zor olan ve anlaşılmamış olduğunu göreceğimiz bir karışıklık. Bizatihi evrimin tarifinde olan bir karışıklık olduğu için de tanımlanması son derece güç. Bakın bunun, yani tüm değişikliklerin olmadığını, sadece türleşmeyi netice veren değişmeler olduğunu e, yine evrim nedir diye e, bahsederken Futuyma'nın tanımından, bu tanımı zaten Darwin'den almış kendisi. Diyor ki bilim tarihi içinde soluk kesici düşüncelerden birisi Charles Darwin'in bu gezegende şimdiye kadar yaşamış olan tüm organik varlıklar ilkel bir formdan köken almıştır. Yoksa o ilkel form olarak kalmış değildir. İlkel formdan köken almaları demek bizim tarifimizde olduğu gibi yani türleşmedir. Yoksa bir türün kendi içerisindeki değişmeler değildir. Fakat bizatihi başta Darwin olmak üzere bu karışıklık yapıldığı için bu evrim kitaplarında aynen korunmuş bu karışıklık. Buna bakalım. Mesela Darwin Türlerin Kökeni kitabında tür sınırını aşıp aşmadığı metinde belli olmayan fakat çiftleştikleri için, çaprazlama yaptığı için aynı tür oldukları açık, aşikar olan, tabii bu günümüz için böyle, tür olduğu anlaşılan güvercinlerdeki yapay seçilimi evrim olarak vermiyor. Oysa ki yapay seçilimlerin hiçbirisi türü değiştirip başka bir türe dönüştürmüyor ki evrim olsun. Dolayısıyla bizatihi Darwin'in kendisinde bile tür içi değişmelerle türler arasındaki değişmelerin birbirine karıştırıldığını çok net bir şekilde görmek mümkündür. Evet, mesela bu söylenenlerin, Darwin'in bu söylediklerinin E, doğru olmadığını, daha doğrusu e, evrimi yansıtmadığını göstermek için Futuyuma'dan bir alıntı yapalım. Diyor ki, bir toplumda bir genin farklı biçimlerinin oranlarındaki küçük değişmeler ilkel canlılardan dinozorlara, arılara, meşelere ve insanlara kadar olan değişmelerin tümünü kapsar. Burada da görüldüğü gibi yine nedir? Burada türleşmedir. Yani işte farklı biçimlerin oranlarındaki, genlerin farklı biçimlerindeki oranların bu tüm canlı çeşitliliği aynen burada resmedildiği gibi meydana getirdiği söylenmektedir. Yoksa bir türün kendi içerisindeki değişmeler asla değildir. Ee, işte bunun için hem Darwin hem de Futuyuma'dan yapmış olduğumuz bu alıntılarla evrimcilerin tür sınırını aşamayan değişmeleri evrim olarak gördüklerini müşahede etmekteyiz. Aynı şekilde Futuyuma'da kitabının başında bazı mikroorganizmaların antibiyotiklere karşı geliştirdikleri direnci evrimin en güzel örneği olarak vermekte. Fakat bu mikroorganizmanın tür sınırını aşıp aşmadığıyla ilgili hiçbir bilgiye bile yer vermemekte. Dolayısıyla bu evrim olanla olmayanın taammüden, yani isteyerek birbirine karıştırılmasını netice vermektedir. Zaten evrim kitapları ve onunla ilgili çalışmaların çok büyük bir kısmı bu şekilde tür sınırı içerisinde kalıp türü değiştirebileceği tahmin edilen, yani bunlar çok uzun zaman içerisinde türü değiştirebilir denilen aslında olgu olan şeylerdir. Ancak türü değiştirip dönüştürmeyen sonsuz sayıda değişim dönüşüm olsa bile bu gerçekte evrim olamaz. Çünkü biraz önce de tarif ettiğimiz gibi evrimin olmazsa olmaz iki tane bileşeni olmalı. Bunlar da ilk canlı ve türleşmedir demiş idik. Evet. Şimdi burada yine tür içi bir değişimin e, evrimciler tarafından nasıl e, evrim olarak e, verildiğini göreceğiz. Bu e, bunu belirli bir biyoloji bilgisi gerekiyor. Crossing over'i e, mayoz bölünme esnasında gerçekleşen homolog kromozomlar arasındaki e, parça değişimi görüyoruz. İki farklı e, kromozom, biri anneden biri babadan gelen ve mayoz bölünme esnasında bunların e, parça değiştirdiğini ve bu parçaları değişmiş olan gametlerin dölleyeceği, gametlerin bir araya geleceği bir fert orijinal bir fert olur. Ama hiçbir şekilde bu yeni bir tür meydana getirmez. Aynı türün farklı bir varyantı olur. Zaten türdeki bireylerin hiçbirisi birbirine benzemiyor. Yoksa aynı, yani ilk canlının hep ilk canlı kalması gibi bir şeydir bu aslında.
E, mesela bunu daha iyi örneklemek için Futuyma'nın e, sayfa yüz altmış birde e, kalıtsal çeşitliliğin kökeni diye ifade etmiş. Burada diyor ki bakın burada evrim olanla olmayanın çok net bir şekilde karışımını göreceğiz. E, bu taramalı elektron mikroskobu fotoğrafı kopyalanmadan sonra kopyalanmadan sonra sentromerlerde birleşmiş özdeş kromatit çiftleriyle insan kromozomlarını göstermektedir. Her kromozomdaki binlerce genin mutasyonu ve yeniden birleşmesi. Bakın mutasyon evrimin e, taşıyıcı gücü, yani mutasyonlarla ancak evrimleşme gerçekleşir. Burada mutasyonları söylüyor ve yeniden birleşme, işte crossing over. Crossing over'le mutasyonun bir ilişkisi yok. Yeniden birleşmeyi ve bağlacıyla bağlayarak, yani evrim olanla olmayanı taammüden birbirine katmış oluyor. Ve diyor ki bu evrimsel değişimin temelidir diyor. Tabii bunu e, yani sadece evrimi anlama çabasındaki kimselerin anlayabileceği bir durum değil bu. Bu bununla belirli bir süre ilgilenmeyi zorunlu kılmaktadır. Yani o zaman şuna bakıyoruz, çok e, fazla uzatmadan, türleşme gerçekleşmeden evrimleşme olur mu? Olamaz. Neden olamaz? Çünkü biraz önce e, Futuyma'dan yapmış olduğumuz alıntıda bir toplumda bir genin farklı biçimlerinin oranlarındaki küçük değişmeler ilkel canlılardan dinozorlara, arılara, meşelere ve insanlara kadar olan değişmelerin tümünü kapsar. Yani budur evrim. Yoksa evrim bir türün, mesela ilkel canlının hep ilkel canlı kalması demektir eğer türleşme değilse evrim. Veyahut da bir canlı oluştu, eğer bu hep kendi içerisinde kalacaksa bu hiçbir zaman diğer bir türe dönüştürmez tür içerisindeki değişmeler. Bu da bize Darwin başta olmak üzere tüm evrimcilerin yaptıkları bir karışıklığı göstermektedir. Bu karışıklık giderilmeden evrimin ne olduğu ne olmadığına karıştırılmaktadır. Bu da netice olarak evrimin anlaşılmasını güçleştiren bir olaydır. Neden? Çünkü Darwin'in kitabının ismi türlerin kökenidir. Türlerin kendi içerisindeki değişmeleri değildir ki. Bizzatihi türlerin kökeni ismi bile bize evrimden kast edilenin şu türün ya da şu türün ya da bu türün kendi içerisindeki değişmeleri değil, fakat bir ilkin canlıdan bütün canlılık çeşitliliğinin meydana geldiğini söyler. Böyle bir değişme, yani böyle bir karıştırma birçok insanın çözemeyeceği bir karmaşayı ifade etmektedir. Bunu söylemiş olalım. Evet, bu kadar neyin evrim olduğu veyahut da olmadığı bu şekilde ifade etmiş olalım.